Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Şu anda yine ormandayım. Beton ormandan kaçtım ve geldim buraya. Burası daha önce tırmandığım bir ağaç. Şu anda havalar iyi oldu ve geldim buraya arkadaşlar. Yine tırmanmayı istemiştim. Hava biraz soğuk var ama güneş de var böyle. Kandıran güneş var. Soğuk ciddi var. Şimdi arkadaşlar burada tamamen soyunup sadece boxer'ımla yukarı tırmanacağım. Tam böyle tarzan misali. Ve bu arada Mustafa Reis var. O da ufaktan bir vur kameraya.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> O da ufaktan bir tırmanma şey yaptı arkada. Tabi kırmış bir ağaç buldu arkada. <laughs> Onunla antrenman yaptı. Selfie çubuğu alacağım. Ve ayrıca benim daha öncesinde GoPro aparatı olarak aldığım el bandı var. Bunu eline bağlıyorsun elden gibi ve çıkarken iyi görüntü alacağım için bunu almayı istemiştim. Orada değiştireceğim. Bunu da kullanmak için nasip oldu. Değerlendireceğim. Şimdi oraya varmayı istiyorum. Orada görüşürüz. Umarım sağ salim yere inerim. Bir sıkıntı olmaz. Mustafa,
Bol şanslar kardeş.
bol şanslar diyorsun. Ben şimdi başlıyorum o halde. Hadi görüşürüz. Reisler, bu arada şu kısmı görmenizi istiyorum. Yere bakın. Buralar ayaşlıcıların mekanı. Pislik dolmuş. Yani ormanı mahvetmişler. Beton orman mahvolduğu gibi buraya da pisliği yaymışlar. Çok kötü. Umarım bunları daha fazla görmeyiz. Bunu görün. Ne yaptı normal. Normallik yok. Maskem kalsın mı ya?
Kalsın.
Değil mi? Maskem kalsın ya. Sıkıntı yok. En azından onunla ısınırız.
Ağaç toz atmasın sana.
Çorap kalsın mı? <laughs> Mavi çorap. Şirinler tarzı. Ve yanında çıkaralım. Hadi bakalım. Şimdi şunu elime bağlıyorum. Bu hazır kalsın elimde. Bu da şöyle bağlıyoruz. GoPro için arkadaşlar bu özel bir aparat. Yani kaykaycı, bisikletçi, motorcu arkadaşlar tavsiye ederim bu aparatı. Güzel bir aparat. Çekimlerde işinize yarar. Selfie moddaki çekimlerde. Şunu acilen yapmam gerekiyor çünkü dondum. <laughs> Nereden bu? Buradan geçiyoruz.
Tut şunu yapsana ya, sen yap. Olmuyor tekerle. Geçir şöyle. Kanka onu düz geçiriyorsun. Arka katlıyorsun. Aynı kemer misali. Aynen. Sık az oraya geçir. Heh, tamam. Bir tane üstüne. Geçiriyorsun. Evet. Tamam. Gayet sağlam. Şimdi reisler. Her şey hazır. Selfie çubuğu için çantamı alacağım. Orada çünkü selfie çubuğunu üstüme koyacağım bir yer yok. Şu anda böyle bomboşum. Sadece baksalayım. O yüzden çanta alacağım. Ve yukarı çıkmaya hazırım. Selfie çubuğu koyayım şöyle içine. Tut lan şunu. Hadi bakalım. Aksiyon başlıyor. Güzel bir aksiyon olacak. Ben çıkmak için hazırım. Soğuk. Biraz daha arttı. Acilen aksiyonla o enerji alıp ısınmam gerekiyor. Hadi. Kanki vur. Son kez.
Hadi yaparsın.
Oh.
Destek vereyim mi aga?
Ha?
Destek vereyim mi?
Kanki yok da. Şuradaki var ya çıkıntı. O çıkıntıya ulaşacağım da. Hiç şey yok ya, basamak yok.
Tamam, destek vereyim mi?
Ayakkabı varken rahattı.
Destek vereyim mi?
Yok yok, ben yapacağım. Parmağı şu andan açtık ilk başta. Çünkü arkadaşlar bunlar çam ağacı. Çok feci kesiyor. Ama kafaya koydum. Ben gelmişim buraya. Bu kadar yoldan. Bunu yapmam gerekiyor. Tamam, ver desteği, sorun değil, tamam. En azından şurada çıkıntıya ulaşayım.
Aynen.
Geri kalanı yapacağım. Basma omzuna.
Bas.
Tamam. Geri kalan bende. Dur dur. Tamam, tuttum.
Tamam.
Tamam. Musti, şu an var ya yandım ha.
Söyledin mi?
Full yandım.
Çok iyi olmuş çünkü bana söyle.
Tamam. Artık şu an vardım çıkıntıya. Yolun devamı rahat. Alsa fotoğraf. Alsan fotoğraf askere. Ben devam ediyorum.
Kanka kasların acayip çıkıyor ya.
Öyle mi? Nasıl? Güzel mi çıktı? Reisler! Yankı yaptı. Şimdi devam. Şimdi arkadaşlar kamerayı ele alacağım. El devam edeceğim. Parmağımın sol tarafı buz kesti. Tabii ki bu taraf klasik kesildi. Çam ağacı olduğu için çok fazla sivri ağaçlar şu kısımları çok fazla diye parçalıyor. Ama sorun değil. Alışırız. Şimdi kamerayı ele alacağım.
Musti. Şu an var ya parmağım buz kesti ha. Şu an buz buz buz. Ah. Hadi. Hadi. Parmağım buz kesti arkadaşlar. Şu anda parça bağlayamıyorum. Ah. Hadi. Evet. Oldu. Oldu oldu. Oldu. Şunu sıkayım az daha. Reisler.
Hadi Pavel, hadi Pavel, hadi.
Şu anda zirveye vardık. Oh. Ha. Donduk. Harbiden donduk yani. Reisler güneş var ama şu an güneş var, şu an cidden bayağı soğuk. Bu kadar soğuk olacağını düşünmez mi? Oh. Görün aşağıyı. Şimdi bundan çıkartıyorum. Reisler şu anda yaklaşık olarak burası 20-25 metre civarı. Ayağım şu anda titriyor. Çünkü cidden bayağı soğuk. Ağaca sağsam aşağı istiyorum. Şu anda görün vücudum donuyor. <laughs> Fazla fazla soğuk.
Huu. Kanki. Şu an var ya feci titriyorum.
Lan ben bile üşüdüm burada ya. Sen nasıl üşüyeceksin?
Reisler! Geçeyim şu arkaya şimdi. Tabi burası kırılmazsa. Burası sanki az daha sıcak. En azından güneş vuruyor. Reisler! Kanki aldın mı? Çek çek. Reis. Reisler çok dondum. Şimdi ağacın iniş vakti. Titriyorum. Reisler şu anda iniş vakti. Şöyle son kez etrafı izleyin. Şu anda çok dondum. Bak görün, tüylerim diken diken oldu. Ve tabii ki ellerim yara oldu ama sorun değil. Ağacdan aşağı inmeyi istiyorum. Hadi bakalım. Ah. Ah. Oh. Muslu. Buz buz. Şu an var ya harbi buz. Şimdi bunun arkası daha rahat. O yüzden arkaya geçeceğim. Arkası daha iyi. Reisler, şu an şu dallar çok sivri. Bunların biri kopsa düşmene kalmazsan bunlar adamı doğrar. O yüzden öyle bir şey umarım hiç olmaz. Yolun yarısı oldu. Yarısı kaldı. Ağaç da oynuyor. Çünkü rüzgar fazla esiyor.
Kanka sen tam orayı hazırla. Hemen iniyoruz. Kanki veya şey yapsana. Ayakkabıları atsana ayakkabıları. Onları giyme. Aha. Ver giyeyim onu. Ayağın doğramasın ya.
Yakalayabilecek mi?
At bakayım. Bir at. Tamam. Onu at. Bir saniye. Önce bunu giyeyim mi? Bu hazır kalsın hem de. Şu dal oynuyor. Arkamdaki. Bir saniye. En azından ayağım doğranmasın. Dur dur. Bağcığı koyayım içine. Ah. Buz buz. Onu at. Az siktir ya. Pardon. Bir daha. Gönder. Lan ne yaptın? Lan donarım. <laughs> Çabuk çabuk lan. Hay seni eline ayarını. Hadi. <laughs> Titriyorum çabuk. Lan şu atsana.
Lan yine öyle iyi.
Hadi ya yaparsın. Tam buraya. Az siktir. Bir daha. Lan şuraya lan, tam şuraya atsana ya. Az kaldı bak. Tam buraya. Kanki bak tam buraya ya. Zor değil ki. Ya oğlum. Hadi ya.
Nişangah mı var ki oraya ya?
Az siktir.
Son.
<laughs> Ya hadi be. Çabuk. <laughs>
Bu senin için.
Ha en sonunda. Şu dal oynuyor. Arkaya döneceğim şöyle.
Avcılar geldi, hadi hadi.
Kim geldi?
Avcılar. İstiyorlar.
Tamam, şimdi rahatım. En azından ayağım acımıyor. Aşağı atlamalık değil. Nereye? Yok yok, şu an değil. Atlama işi şu an değil. Ah! Huh!
Helal helal.
Huh! Reisler. Oradaydım. Şimdi aşağı vardım. Ama buz kestim. Tut şunu, acil giyin. Ne?
Kanka çok iyi yaptın ya. Failsiz.
Şu an var, dondu ağzım.
Aynen.
Ağzım şu an dondu. Reisler yine sağ salim aşağı indim. Sıkıntısız. Ama yukarıda ara ara rüzgar vurdu ve o an savruldum. Çok soğuktu. Şu an ağzım kilitlendi. Rahat konuşamıyorum. Güzel aksiyondu. Bakmayın, güneş var. Çok soğuk. Ağaca üstümü giyeceğim. Ben inemem sanmıştım. Yani ayakkabı atmasam üstü aşağı inemezdim çünkü bir yere atlaman gerekiyor. Atlamazsan ağacı sarılıyorsun ve o anda ayağını şu gelsene.
Bacağın her taraf çizilmiş kanka bacak.
Yani bak buralar hep böyle arkadaşlar.
Kanka bacaklar bak olmuş.
Sıkıntılı. Aynen.
Bakın arkadaşlar. Buralar böyle kesildi. Ama sorun değil. Bunlar çizik. Bunlar parkurdaki en basit yara. Sorun değil. Güzel aksiyondu. Ağaca ısınmak istiyorum. Ağzım şu an buz kesti. Tabii ki burnu aktı. Ah. Tut şunu giyeyim. Bak.
Yok, parmağın kanamış aslında.
O da kanamış. Kanamaya yer yok ki.
Elinde. Sağ elin. Ben
Hepsi kesildi. Ama reisler sağlam bir aksiyondu. Her şey değerdi. Sorun yok. Hepsi aksiyon sizin için. İzleyin bunları. Keyif alın. Ve tabii ki siz bunları yapmayın. Ah.
hava çok aldatıcı. Sıcak zannettik.
Şu an var ya başım ağrıdı ha.
Aynen.
Tamam. Hazırlanmışım.
Hadi kaçalım.
Hazırlanmışım. Kanka. Bana acilen çay lazım ha. Şurada içeriz.
Nerede?
Orada var ya pastane gibi bir şey var, kafe. Orada çay vardır.
Aynen.
Acilen bize bir çay lazım. Alsana ki manara. Reisler. Şu an hazırlandım. Gidiyoruz. Güzel, sağlam, soğuk yedim. Bol bol soğuk yedim bir aksiyon oldu. Böyle aksiyon yapmayı, yani ormanda tarzan tarzı aksiyon yapmayı özlemiştim. Geldik buraya. Bu güneş bizi aldattı. Çok soğuk. Burası bir de tepe noktası olduğu için biraz yüksek bir kesim. Daha soğuk. Ama olsun, sorun değil. Yine sağ salim yere indim. Yani bu bir ağaç. Oraya çıplak vardım. Bunun bir riski var. Orada dal kopsa ben aşağı düşsem dallara çarpa çarpa hem bir yerim kesecek hem de aşağı düştüğümde illa ki yani bir ayağım bir yerim kırılır. Ben bu riski alıyorum. Ben çünkü risk almayı seviyorum. Adrenalin içinde her zaman risk vardır. Ama bize o keyif veriyor. Tabii ki siz bunları yapmayın. Bunu söylüyorum. Lütfen beni dinleyin. Bu tarz aksiyonlara siz kalkışmayın.
Oh. Dondu ağzım.
Üçüncü gün o kadar soğuk yani.
Kendinizi aynen. Şu an bunu okuyor. Huh. Neyse. Kendinize bakın. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bu videonun emeği bu kadar. Kan, ter döktüğüm ve ağzım donduğu için, bu kadar soğuk yediğim için bu videoya herhalde 10.000 like veya 15.000 like verirsiniz.
15 bin. Pavel'in kanı için.
Vermezseniz canın sağ olsun, sorun değil. Oh, hadi görüşürüz.